Atlattığım ilk şoktan sonra içeriye girdiğimde aklımda sadece bir tek soru vardı. Bir alan nasıl bu kadar uzak, nasıl bu kadar sessiz, nasıl bu kadar kimsesiz ve nasıl bu kadar çarpıcı olabilirdi ki? Merhaba, ben doçent doktor Emrah Yalçınalp. Kentsel işlerde inanılmaz aykırılıklarla dolu Murou Sanat Ormanı'nı konuşacağımız söyleşiye hoş geldin. Japonya'nın en ünlü, en popüler, en kalabalık kentlerinden birinde Nara'daydım. Koşar adımlarla istasyon binasındaki turizm danışmaya geldim.
私たち、奈良へ行きたいんですけど、ここから奈良行ってもいいですか、電車で。奈良。
ここは快速が止まらない。
はい、ちょっと JR パスがありますから。
Buradaki görevliye Murou Sanat Ormanı'na nasıl gideceğimi sorduğumda aldığım cevap beni şok etti. Murou Sanat Ormanı ile alakalı bir bilgiye sahip değildi. Harita üzerinde Murou Sanat Ormanı'nın bulunduğu köyü gösterdiğimde bana oraya ulaşmam için gerekli bilgiyi verebileceğini, Murou Sanat Ormanı ile alakalı herhangi bir bilgisi olmadığını söyledi. Nara Merkez İstasyonu'ndan başladığım tren yolculuğu yaptığım aktarmayla birlikte yaklaşık 1 saat sürdü ve 1 saatin sonunda Uda şehrine geldim. Adında kent geçmesi sizi yanıltmasın. Uda gördüğüm en küçük istasyona sahip çok tipik bir Japon kırsal kasabasıydı. Japon kentlerinde Ekinomae diye tabir edilen bir alan vardır. Ekinomae istasyonun önü demek. Ve burası kent hayatının geçtiği en şatafatlı, en hareketli yer. Bütün kentin kalbi orada atar. Bundan hareketle istasyondan hemen çıkıp görecek olduğum manzaranın ne olduğunu merak ettim. Ekinomae denen bu istasyon önündeki alana geldiğimde gördüğüm manzara beni şok etti. Aslında daha önce Japonya'nın küçük kasabalarında benzer yerler görmüştüm. Bununla birlikte Nara gibi bir metropole bağlı ve Murou Sanat Ormanı kadar muhteşem bir yere sahip olan bir yerleşim alanının çok daha geniş, çok daha hareketli bir Ekinomae'ye sahip olacağını tahmin etmiştim. Hiçbir insan, hiçbir taşıt, hiçbir hareket, hiçbir ses yoktu. Sadece bir taksi gördüm ve taksi şoförünün yanına giderek beni Murou Sanat Ormanı denen bu alana götürüp götüremeyeceğini sordum. Bana alanı bildiğini, oldukça uzak bir köyde bulunduğunu, oraya götürmekten mutluluk duyacağını ama biraz sonra kente gelecek 3. ve son trende inecek bir öğrenciyi alıp evine götürmek zorunda olduğu için bunu yapamayacağını söyledi.
Yapabileceğim başka ne olduğunu sorduğumda oraya günde 3 otobüs seferi düzenlendiğini, 3. seferin yaklaşık 45 dakika sonra başlayacağını söyledi. Etrafa baktığımda ne otobüs durağı ne otobüs, hiçbir şey yoktu. İnanılmaz sessiz, sakin, bomboş bir alandan bahsediyorum. Beklerken bir otobüs sesi duydum. Koca meydandaki sessizliği yırtarcasına gelen bu büyük devasa araç tam önümde durdu. Otobüs şoförüne heyecanla Murou Sanat Ormanı'na gitmek istediğimi söylediğimde bana yaklaşık olarak 45 dakika sonra otobüsün hareket edeceğini ama o köyün içine girmesinin mümkün olmadığını, beni yol sapağında indireceğini ve eğer çok istiyorsam yaklaşık olarak yarım saat 45 dakikalık bir tırmanışla Murou Sanat Ormanı'nın bulunduğu alana gidebileceğimi söyledi. Bu kadar çarpıcı bir yere gidiyorken kocaman 50 kişilik bir otobüste tek başına olmam, etrafta hiç kimsenin olmaması, çok sessiz sakin bir yoldan gitmem çok ilginçti. Bu ilginç otobüs yolculuğu boyunca kendi kendime sürekli şunu söylüyordum. Bu kadar büyük, bu kadar çok para harcanmış, bu kadar çarpıcı bir alan, bu kadar ciddi yatırım yapılan bir alan, bu kadar sessiz, kimsenin olmadığı, bu kadar uzak ve etrafta hiçbir hareketin olmadığı bir yerde olamaz. Dolayısıyla ben kesin olarak yanlış bir yere gidiyordum ve daha kötüsü nasıl geri dönebileceğimle ilgili hiçbir fikrim yoktu. Yanlış yolda olduğuma emin olduğum yolculuğun 25 ya da 30. dakikasında otobüs şoförü otobüsü durdurdu, arkaya doğru döndü ve bana bakarak burada inebilirsin dedi. Bana inmemi söylediği bu yer yolculuk boyunca gördüğüm ücra yerler içerisinde en sessiz, en ücra yerlerden biriydi. Etrafta tek tük evlerin olduğu çok sessiz ve Japon standartlarının çok altında dar bir yoldan ilerlemeye başladım. Etrafta tabela aradım, yoktu. Yön ya da fikir sormak için birini aradım, yoktu. Normalde Japonlar oldukça utangaçtırlar ve biraz mesafeli davranmak isterler. Buna karşın evlerin yakınlarına kadar gidip konuşabileceğim birilerine baktım, o da yoktu. Ter içinde kaldığım ve nefes nefese olduğum yaklaşık yarım saatlik bir tırmanıştan sonra tam ümidimi kesmek üzereyken gördüğüm son virajda bir dönüp ondan sonra geri dönmek istedim. İşte o viraja döndüğümde karşıma çıkan üçgen kesitli bir yapı beni çok mutlu etti. Giriş binasından dışarıya çıkıp Murou Sanat Ormanı'na ilk adımımı attığımda gördüğüm manzara beni gerçekten hayrete düşürdü.
Alana attığınız ilk adımdan itibaren burası da ne böyle dedirten bu çok özgün alan Japon heykeltıraş Takayoshi Inoue tarafından başlanmış ve 1997 yılında onun vefat etmesiyle İsrail doğumlu ünlü heykeltıraş Dani Karavan tarafından tamamlanmış. Alana girer girmez sizi çok etkileyen iki tane temel kontrast var. Bunlardan birincisi içinde bulunduğunuz boşluğun etrafını saran Cryptomeria japonica ormanı. Japon kadife çamı olarak bilinen bu tür oldukça yoğun bir doku oluşturmuş ve bu yoğun dokulu ormanla içinde bulunduğunuz Murou Sanat Ormanı arasındaki bu doku farkı gerçekten çok etkileyici bir kontrast ortaya koyuyor. İkinci çarpıcı önemli kontrast ise alanın geneline hakim olan yeşil çimin alanda yine oldukça yoğun ve bonkör biçimde kullanılmış korten çeliğiyle oluşturduğu o müthiş kontrast. Zeminde kendisini hissettiren yeşil çimle birleştiğinde tam bir şekil zemin ilişkisi oluşturuyor ve gerçekten bu kontrast o kadar güçlü ki alana girdiğinizde Alice Harikalar Diyarı'na girmiş gibi hissediyorsunuz. Bu üçgen kesitli binadan içeriye girdiğinizde Murou Sanat Ormanı'nda sizi karşılayan ilk instalasyon Spiral Bambu Ormanı. Alana girer girmez içinizi bir coşkuyla kaplayan o muhteşem kontrastın verdiği enerjiyle Spiral Bambu Ormanı'nda yaşadığınız o sükunet ve yerin altında olma hissi arasındaki bu kontrast sizi gerçekten bambaşka ruhsal alemlere götürüyor. Ve itiraf etmek gerekirse o yerin altında çok fazla kalmak istemeden bir an önce yukarıya çıkmak istiyorsunuz. Spiral Bambu Ormanı'nı geçip sağ tarafınızda gördüğünüz ikinci instalasyon ise bence alanın en çok hafızaya kazınan kısmı, en azından benim için öyle, Spiral Kanal. 150 metrelik bir beton blok üzerine sanki bir çocuk tarafından çizilmiş ve becerilememiş bir düz çizgi gibi oluşan bu kıvrımlı kanal temelde oldukça geniş bir ormanlık alanın ortasında bulunan bu Murou Sanat Ormanı'nı yağış sularından korumak için tasarlanmış oldukça fonksiyonel bir şey aslında. Bununla birlikte bu 150 metrelik beton bloğun sonunda kullanılan Fotinia ağacına doğru giden bu kıvrımlı kanal gerçekten inanılmaz bir derinlik hissi veriyor ve orada durup dakikalarca o kanalın oluşturduğu boşluğu ve Fotinia ağacıyla kurduğu ilişkiyi seyretmek istiyorsunuz. Japonya gibi oldukça nemli bir iklime sahip, Haziran-Eylül ayları arasında neredeyse hiç durmadan yağan yağmurun 3-4 ay boyunca çok ciddi bir su yükü oluşturduğu bir alanda eğer heyelan da söz konusuysa bu kadar büyük bir genişlikte bu spiral kanalın var olması oldukça anlaşılabilir bir şey. İşte burada çok çarpıcı bulduğum bir diğer önemli özellik de Dani Karavan'ın aslında çok pragmatik olarak ortaya koyduğu, alanda toplanması gereken yağış suyunu toplarken de oldukça sanatsal, çok çarpıcı ve insanı gerçekten dakikalarca seyretmeye götüren derinliği olan bir sanat eseri ortaya koymuş olması. Spiral kanalı geçtikten sonra karşınıza çıkan üçüncü devasa heykel ya da peyzaj objesi Korten Çelik'in etrafındaki yeşil dokuyla inanılmaz güzel bir kontrast verdiği devasa güneş saati. Sizi kendisine tırmanmaya teşvik eden bir gözetleme kulesi olarak burayı düşünüyorsunuz ve bu fonksiyonu hemen yerine getiriyorsunuz. Çünkü alan gerçekten çok çarpıcı ve form yapısı da gerçekten çok ilginç ve bunu bir an önce deneyimlemek istiyorsunuz. Bunu bir an önce zihninize yerleştirmek istiyorsunuz ve bunun için de içinde bulunduğunuz alanı algılamak çok kolay olmuyor. İşte tam bu ya şöyle yüksek bir yer olsa da çıksam oraya ve etrafa bakabilsem hissi yaşadığınız bir anda karşınıza çıkan bu güneş saati bu anlamda çok doğru yerde konumlandırılmış bir şey. Çünkü koşarak ona gidiyorsunuz, tırmanıyorsunuz, en üste çıkıyorsunuz ve etrafa bakarak vay diyorsunuz. Ne kadar geniş bir alanda, ne kadar aykırı ve ne kadar meydan okuyucu bir ürünler silsilesi olduğunu en çok bu güneş saatinin tepesindeyken anlıyorsunuz. Bulunduğunuz alanda mevsime bağlı olarak değişebilmekle birlikte cırcır böceklerinin ve kuşların sesinden başka hiçbir şey duymuyorsunuz. Ve bu kadar insan elinin değdiği bir yerde, bu kadar doğanın içinde hissetmek size gerçekten kendinizi çok tuhaf hissettiriyor.
Alanın bir diğer önemli özelliği de kullanılan su yüzeylerinin ciddi bir su aynası etkisi oluşturması ve Dani Karavan tarafından ortaya konulan plastik objeler kadar bu yansımaların da tasarlanmış olması. Yılın farklı dönemlerinde, günün farklı saatlerinde güneşin, objelerin ve hava durumunun su yüzeyine yansımasıyla oluşan kompozisyonlar yine oldukça önemli bir sanat ürünü olarak karşınıza çıkıyor. Bu devasa güneş saatinin bulunduğu ve Güneş Adası olarak isimlendirilen yeri geçtikten sonra bu kez bir amfiteyatro görüyorsunuz. Japonya'da yeme içme ile alakalı katı sayılabilecek kurallar var ve alan içerisinde piknik yapılmasına müsaade edilen tek yerde bu amfiteyatro. Zaman zaman küçük grupların gelip burada bir takım performanslar sergiledikleri de bize verilen bilgiler arasındaydı. Her salı gününün yanında Aralık, Ocak ve Şubat aylarında da kapalı olan Murou Sanat Ormanı herkesten uzakta ve oldukça sessiz geçirdiği hayatını sadece Sakura olarak bilinen Japon kiraz çiçeklerinin açtığı festival döneminde yerini nispeten hareketli bir ortama bırakıyor. Alanda bulunan insan yapımı son ada Kuş Adası olarak bilinen ve erişimin olmadığı, üzerinde sadece Cryptomeria japonica bitkilerinin bulunduğu ve uzaktan bakıldığında tipik Japon kırsal peyzajını sergileyen ada. Yansımasıyla olduğu kadar etrafından dönüp bir U dönüşü yaparak geldiğiniz yöne doğru gitmenizi size hatırlatmak gibi de bir fonksiyona sahip. Sonuç olarak Murou Sanat Ormanı için adeta başka bir galaksiden dünyamıza gönderilmiş çok özel, çok gizemli, çok uzak ve çok yalnız bir yer diyebilirim.